Keanu Reeves Matrix serisinden normalin çok üstünde bir meblağ kazanmıştır. Çünkü her film için on milyonlarca doların yanı sıra filmin tüm telif gelirlerinden, yani gişe, DVD, Blu-ray hatta ürün satışlarından %10'luk bir pay elde etmiştir. Bu da demek oluyor ki sadece gişe hasılatını düşündüğümüzde bile ilk filmden 45 milyon dolar, ikinci ve üçüncü filmdense 120 milyon dolar, dolayısıyla toplam 165 milyon dolar kazanmıştır. Altını çiziyorum, bu sadece gişe geliri. Bunun yanı sıra DVD satışları gibi gelirleri de eklediğinizde 350 milyon dolar kadar kazandığı tahmin ediliyor. Hala her gün birileri bir yerlerde Matrix filmini izlemek için para harcıyor ve buradan gelir elde etmeye devam ediyor. Ancak sonradan öğrenildi ki Keanu abimiz bu paranın büyük çoğunluğunu kanser araştırmalarına fon sağlayan bir vakfa bağışladı. Kimi iddialara göre telif gelirinin tam %70'ini bu vakfa verdi. Keanu bunu hiçbir zaman söylemese de konuyu araştıran Ladies Home Journal dergisi Keanu ile yaptığı bir röportajda gelirinin büyük bir kısmını kanser araştırmalarına bağışladığını ve bunu reklam için yapmadığı için uzun yıllar gizli tutmaya çalıştığını kısmen doğruladı.